Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Biz şimdi e, yoldan geldik. Çantalarımızı yerleştireceğiz. Çantalar burada. Şimdi ben hemen onları hızlı bir şekilde yerleştireyim. Çayımızın suyunu da koyduk. Çay içeceğiz inşallah. Çünkü e, yasak başlamadan gelelim dedik. Yola çıktık, geldik çayımızı içmeden. Ama önce çok dağılmadan, Nilhan dağıttı bile gerçi. E, buraları toplayayım. Sonrasında tekrar görüşelim. Şimdi bu bavulun içinde Nilhan'ın kıyafetleri var. <laughs> Gitmeden güya bu dolabın içini düzenlemiştim ama gene e, <laughs> bütün her şeyini götürdüm. Şimdi bunları yerleştireceğim güzel bir şekilde. Arkadaşlar Ebebek'te Şubat indirimleri başlamış. Nilhan'a tekrardan prima stokladık. üç koli falan aldık. Efendim?
Bunu salafeti çıkar, ben bunu yapmalık giydireyim.
Aynen onu çıkart. Öbür bezimiz nerede? Öbür koli. Onu da koyayım da açığı üste koyayım. üç koli şu şekilde aldık. Gerçi birini indirimden almadık. Daha önce aldık da. O biraz e, pahalı oldu. Bir tanesini önceden almıştık. Onu açtık. Onu da şimdi şöyle şey yapayım. Buraya koyayım. Paketiyle. Dolabın içi gene doldu. Burayı bu şekilde düzelttim. Daha bavuldan çıktıkça yerleştiriyorum. Yoruldum valla. Sabah da koltuk kanepe yıkadık. Halı yıkadık falan filan. Bayağı yoruldum. Şöyle şurada da kirlerimiz var. üç dört tane Nilhan'ın. Hep orada yıkandı. Sağ olsunlar yıkadılar. Öyle çok fazla e, kirli çamaşırım yok. Şimdi ben bunları çekmeceye yerleştireyim.
Bakalım. <laughs> Daha bavuldan çıktıkça yerleştireceğim.
Bu arada bu çek.
Çekmecede bezle doluymuş. Arkadaşlar Molfix'ten memnun kaldık diye biz bunu stokladık. Yalnız Nilhan'ın orada pişik sorunu oldu. Tekrar bu beze dönmeye karar verdik. Daha üç paket daha Molfix var. Biz de şey diyoruz, en azından gece falan hani primayı kullansın. Gündüzleri de birer saat arayla bu Molfix'leri e, yani kullanırım diye düşünüyorum. Şu açılmış bezleri de şöyle koyayım ki hmm, ıslak mendilimiz de varmış. Orada da aldık gene. Parmağım gelmiş. Gece bunları takar. Gündüzleri de gene Molfix'i kullanırım. Ziyan edecek halim yok. Burası da bu şekilde tamam. Arkadaşlar ebebekten Nilhan'a şöyle e, body'ler aldım. Şunlar beyaz body'ler her zaman altı al beş öde. Şöyle göstereyim. Her çeşit aldım. Askılı aldım. Çünkü artık diğerleri küçük gelmeye başlamıştı. Bunları hep bir kalın askılı almışım şöyle. Her çeşidini aldım. Bir kollu aldım. Gene bir kollu aldım. Ben bunları yazın da giydiriyorum böyle tek. O yüzden bunları bu şekilde aldım. Bir tane şöyle e, bu kumaşı da çok seviyorum. Böyle yazın giyer diye sarı aldım. Sarıyı biz ailecek seviyoruz. Bu arada sarının fiyatı farklıydı. on beş liraymış. Şu beyaz da on üç liraymış. Bunlar biraz daha farklı. Bunların etiketini söküp şey atacağım. Şu tuluma bayıldım. Böyle şeyler giydirmeyi çok seviyorum. Salopetleri. Böyle. Bu ne kadarmış hemen bakayım. kırk bir liraymış. Çok güzel bence. Benim çok hoşuma gitti. Böyle tilki falan var üstünde. Sonra Nilhan, ah, ah, önce şunu göstereyim. Bir de bunu almışım. Şöyle bir tane e, şey aldım. Diğerleri çok küçüldü çünkü. yirmi liraya bunda. Sivit. Şöyle e, geçen de bunlardan almıştım. Yalnız bunlar biraz daha ince diğer aldıklarıma göre. Bir saniye anneciğim. Bunların ikisi otuz altı doksanmış. Tanesi on sekiz liraya geliyor. Böyle daha sıcak tutuyor. Ben bunu seviyorum böyle. Buna uygun olsun diye de bir saniye anneciğim alacağım seni. Nilhan da mamasını içti bu arada. Arkadan onun <laughs> sesini duymuş olabilirsiniz. Bir de şöyle Nilhan sürekli çıkarttığı için ikili takım aldım. Gene e, patikli çoraplı. Bunlar da bu şekilde.
Bir mama aldık. Üç, pardon iki bez aldık. Bir de bunları aldık. Yani bayağı tuttu diyeyim ben size. Arkadaşlar sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Onu çekmeyi unutmuşum niyeyse. Şimdi bulaşıklarımı yıkadım. Buraya koydum. Makineye girecekleri koydum. Kerevizim vardı. Ondan salata yapmayı düşünüyorum. Tezgahı pırıl pırıl yaptım. Masayı da aynı şekilde. Şimdi Hakan kahve içecek. Ben de çaya devam edeceğim. Evde iş yapmayı özlemişim. <laughs> Bayağı böyle şeyler tozlanmış, baharatlıklar. Onların tozunu falan aldım. Yerler zaten gitmeden süpürüldüğü için temiz ama gene bir üstünden geçeceğim. Arkadaşlar merhaba. Bugün e, Hakan alışveriş yaptı. Çok zengin olduğumuz için yağ alabilmiş. <laughs> İnternette biliyorsunuz ki bir sürü yağ ile ilgili video dönüyor. Şaka bir yana yetmiş liraya falan almış herhalde. İndirimden almış A yüz birden. Hemen şöyle bunları boşaltıp temizleyeceğim. Şöyle bir tane spagetti almış Filiz'i. Şöyle A yüz birde yirmi Nescafe dokuz liraya düşmüş. Bundan almış bir tane. Şöyle Bim'den tombik sosis almış. Bakayım bakayım. Her zamanki gibi Bim Vezir'in kaşarını gene Bim'den almış. Şöyle kelebek makarna almış Filiz'in. Tavuk bulyonu çok kullanıyorum biliyorsunuz. Gene bir tavuk bulyonu almış, bitmişti. Evde bu arada dışarıdan geldiğimiz için, yani evde olmadığımız için hiçbir şey yoktu. Sadece kahvaltılık vardı. Sonrasında tavuk göğsü almış. Bunu şimdi pişireceğiz. Hakan biraz sonra derse gidecek. Bu arada fırında makarnaya taktık. Gene fırın makarna almış. Şöyle Nilhan'a gene e, Ülker bebe almış. Cici bebe diyoruz yani. Bundan var. Şöyle dolmalık biber almış. Başka başka. Bana bir sürü iş. Kapya almış. Ondan sonra cema domates almış. Ben kışın e, domates tüketmeyi sevmiyorum ama Hakan salatada seviyor. Gene şöyle e, Nutella almış. Şöyle çeri domates almış ama ezilmiş domates. Neyse ben bunları biraz sonra yıkayacağım tek tek. Bu arada dolabım çok pislenmiş. Dolap temizliği yapacağım. Şöyle bir demet maydanoz almış. Ee, köy biberi almış. Tamam. Şöyle dört beş tane salatalık almış. Diyorum ya biz çok almıyoruz. Hmm. Şöyle limon almış.
Sarı limon, ay limon diyorum. Sarı limon <laughs> zaten limon sarı olur tabii ya. Elma almış sarı. Bunları Nilhan'a yediriyoruz. Bir de şöyle en sevdiğim portakal almış. Sabahları portakal suyu içmeye bayılıyorum. Şöyle gene ev yapımı sucuk almış. Bir de tereyağı almış. Tereyağında da Çağlak markayı artık tercih ediyorum. Önceden sütaş alıyorduk. Şöyle üç tane süt almış. Bir koli yumurta almış. O yukarıda <laughs> kaldı. Kalkmaya üşendim. Ondan sonra e, bir de açık süt almış. Şimdi sütümü ocağa koyacağım. Kaynatacağım inşallah. Bugün böyle. Ben şimdi bu alınanları temizleyeyim. Sonrasında hmm, yemeğe girişeyim. Yemeğimi yapayım. Bu arada tripodum kırıldığı için sizi öyle bir yere koydum ki anlatamam. <laughs> Neyse. Ee, böyle. Bu arada e, daha eve adapte olamadım. Buzdolabım dediğim gibi çok kirlenmiş. Belki onu temizlerim bugün. Bunları yerleştirmeden. Ne yaparım hiç bilmiyorum ya. Canım hiçbir şey yapmak da istemiyor. O da ayrı bir mevzu. Çamaşırlarım e, yoktu ama dün Nilhan aldığım kıyafetlerin işte e, etiketleri sökülecek. Onlar makineye atılacak. Bu arada Trendyol'dan Ariel'in yirmi kilosunu yüz liraya aldık. Onun e, kayınvalidemle paylaştık. Yani elli liraya gelmiş oldu. Deterjanım falan filan var. Sadece eve işte yiyeceğimiz yoktu. Onların alışverişini yaptık. Bu arada arkadaşlar şöyle e, çilek reçeli aldık. Ben bu sene reçellerimi yapmıştım ama hepsini bitirdik. Bir, biraz vişne kaldı. Şimdi ben sebzelerimi şöyle size de göstereyim. E, musluğun içine koydum. Bunların hepsini yıkayacağım. Daha koyuyordum. Ondan sonra onları sofra bezine alacağım. Yemek işine geçeceğim. Arkadaşlar biz akşam yemeğine giriştik. Şöyle Nilhan kaç gündür tarhana çorbası içmiyor. Bir tarhana yapayım dedim. Her zamanki <laughs> menümüz tavuk sote. Bugün böyle eve adapte olamadığımız için kolaya kaçtık. Şimdi ben Nilhan'a çorbasını yedireceğim. Bu arada yeni aldığım çırpıcıyla çok iyi oldu. Topaklanma falan olmadı. Burada da şöyle aldıklarımızı yıkadım. Oraya istifledim. Şimdi onların süzülmesini bekliyorum.
Sonrasında da yerine yerleştireceğim. Arkadaşlar yemekler pişesiye kadar e, dedim ki ay şunun sesi de açık kaldı. Buzdolabının içini hemen temizleyeyim. Farmasinin çok amaçlı temizleyicisi. Normalde karbonatla siliyorum ama şu an ne karbonatı <laughs> bulacak şeyim var. Üstünden aldıracağım zaten. Öyle hani aman aman bir pisliği yok. Daha yeni temizlemiştim. Şimdi hemen temizleyeyim. Ee, içini de yerleştireyim. Aldıklarımız onlar da ortadan kalksın. Hem de buzdolabım temizlenmiş, düzenlenmiş olsun. Sonrasında e, işlerime devam edeceğim.
Arkadaşlar şu kaderden kurtulmak istiyorum. Gene sütü taşırdım. Bir de düdüklüye koydum taşmasın diye gene taştı. Neyse Allah'tan düdüklüde bir şey yapmayacağım için mayalamadır ne bileyim. Sütü bırakmayacağım için sıkıntı yok. Başka tencere olunca bayağı sıkıntı oluyor. Bu arada yemek mükemmeldi. Biraz yağını kaçırmışız ama çok güzeldi. Şunu da Nilhan'a ayırdım. Yarın öğlen yedirmelik. Nilhan da bayıla bayıla yedi. Allah şimdi sofrayı toplamam lazım. Şurası dağınık. Maydanozlarımı yıkadım. Maydanozlarımı da bu kutuya ayarladım. Şimdi buzdolabı temizlemeye devam edeceğim. Mutfağımı toplayıp buradan çıkacağım. Arkadaşlar ben video <laughs> arkasında buraları temizledim. Şimdi yumurtalarımı yerleştireceğim. Bunu da yerleştireyim, kabına atayım. Dediğim gibi buzdolabım çok kirli değildi. O yüzden e, özellikle sebzelik ve kahvaltılıkları koyduğum yer kirliydi. Bu arada yumurtanın birini kırdım. Ben şunu şuraya bir koyayım da bıçakla bir keseyim orayı. Beceremedim bir türlü. Becerebileceğimi düşünmüştüm ama beceremedim. Bu arada bıçakla bile beceremiyorum. Kaçacak sanki yumurtalar. Niye bu kadar sarıyorsunuz anlamam ki ya. Böyle şey yapıyorum ya. Eskiden tabii, şimdi o kadar ben çok gitmiyorum dediğim gibi. Manava gidersin, adam alır poşeti bağlar bağlar, eve giderim açamam. Ekmek poşeti ya. Ekmeği bağlarlar. Niye bağlıyorsunuz? Kaçıyor mu ekmek? Hakan da öyle yapar. Diyorum ki bu ekmek kaçmıyor. Ben bunu çözemiyorum. Bu arada yumurtaların yarısı kocaman. Bazıları da minik minik çıktı, anlamadım. Yumurtaları yıkamıyorum. Yıkanmazmış. Ama kullanırken yıkıyorum genelde. Özellikle haşlayacaksam kesinlikle yıkıyorum.
Hakan derse gitti şimdi. Yemeğimizi yedik, onu gönderdim. Nilhan da arkasından ağladı. Sabahtan beri Nilhan balkonda. Balkonu çok özlemiş. Orada kendi kendine oyun oynuyor. Artık hava soğuyunca televizyonu açtım. Dedim bugün biraz izle. Artık eskisi kadar televizyon izlemiyor. Aa, aa, aa. Aa, onu görseydiniz şok olurdunuz. Herhalde yapışmış yumurta oraya. Kaldı şeyin içinde. Bir kere arkadaşıma gittim. <laughs> Ondan sonra orada kal kalmaya gittim işte. Eşi yumurta almış gelmiş. Böyle ben dizdim. Aynı bu şekilde tepeye kadar diziyorum. Sonra <laughs> ay hala gülerim. Arkadaş işte bu arada geldi. Ben de ona kıza yardım olsun diye şey yapıyorum kendi çapımda. Yemek yapacak dolabı bir açtı. Yumurtanın biri pat diye düştü. Allah'tan halı yoktu. Diyor ki onlar o kadar öyle dizilir mi? Dedim biraz yavaş açsana buzdolabının kapağını. Ben evde alışmışım böyle dizmeye. Şunu da ezdim. Şu şuraya dökülüverdi. Yani bu mecbur çöpe gidecek şimdi. Kabı o kadar inceymiş ki tuttum ya da yapıştı. Hemen öyle olmuş. Kırığı öne koyayım ki hemen tüketelim.
Anne.
Evet, yumurtalar da hazır. Bunu alalım anneciğim. Yumurtayı kırdım biliyor musun anneciğim ben? Şurada bir yumurtamız varmış. Onu da koyayım. Evet, orası da oldu. Bir alt katta bulyonlarımı koydum. Kabı bulamadım. Şöyle size de içini göstereyim. En üst raf boş. Zaten burası şöyle bir raf. O yüzden pek kullanmıyorum. Şuradan e, dipten iki tane tereyağı çıktı. Onları buraya koydum. Bir tane kremam var şöyle. Şu tereyağı da ne zaman aldım daha. Ancak kek kalıbı yağlarken kullanıyorum. Bulyonlarımın kutusunu bulamadım. Onu bulunca koyacağım. Yumurtalarımı böyle biraz düzensiz dizdim ama dizdim. Burada da su şişeleri falan filan var. Dur anneciğim. Nilhan Hanım. Üst kat e, kavanozlarımın durduğu raf. Bir dakika şuna basayım tekrardan. Ondan sonra bir alt katta kahvaltılığımın, biliyorsunuz ki ben kahvaltılığımı bunda saklıyorum. Kahvaltılıklarımı. Yalnız bu çok şıkırdadı.
Kahvaltılıklarımı bu kabın içinde saklıyorum. Ondan sonra şu salçaları kayınvalidemden getirdim. Daha önce iki tane vardı. Ee, şimdi iki tane daha geldi. Onları da büyük ihtimal cam kavanozlara koyacağım. Şu an hiç canım istemiyor çünkü daha bulaşığı temizleyeceğim. Sebzelerimi yıkamıştım. Onları bu şekilde dizdim. Yarın büyük ihtimal menüde portakal suyu olur kahvaltıda. Buraya da kahvaltılıklarımı koydum. Mis. Yani dolabın yüzü güldü. Dediğim gibi çok pis değildi. O yüzden hemen temizlendi. Bu arada reçellerim bittiği için bugün ilk defa hazır reçel aldım eve. Çünkü sadece vişne kalmış. O da yakında biter. Kayısım da var. Gördüğünüz gibi onu da bugün açtım. O da biter. Bir tane çilek kaldırdım. Çileğim bitmiş. Evet, buzdolabı düzenim bu şekilde. Şimdi arkadaşlar maydanozlarımı buraya yıkadım güzelce. İki demet maydanozum var. Bunları ben biraz sonra sereceğim. Onlar kurur. Kuruyunca da kutuya koyacağım. Onu da dolaba kaldıracağım. Burada reçeli falan yıkamıştım. Şurada sütlerim var. Onları yıkamıştım. Onları dolaba da koymadım. Onları da yıkayayım. Bu arada yemekten yeni kalktığımız için tezgahın üstü dağınık. Bu arada e, çiçeklerim. Gene şu çiçekten getirdim kayınvalidemden. Geçenki biliyorsunuz ki şu bank devrilmişti, kırılmıştı. O da aynı bardağın sarısıydı. Bu sefer bakalım ne kadar yaşayacak. Çok seviyorum o çiçeği ama bir türlü büyütemedim. Bunu da geçen gün A yüz bir'den almıştım. O çiçeği de çok sevdim. Bebeğim <laughs> diyorum artık <laughs> çiçeklere. Bu arada bunların sulanması gerekiyor. Bunlar falan burada kendine gelmiş. Şöyle bir saksı almıştım ya, onu da şunu dikmeyi düşünüyorum ama biraz o orada dursun. Gene aynı şekilde kazaya kurban gitmesin. Arkadaşlar kaç gündür o kadar bakımsızım ki anlatamam. Böyle <laughs> bir şuralarımda sivilceler çıktı. Kaç gündür makyaj yapmıyordum. Dün bir makyaj yaptım görümceme giderken. Bu arada çekmecede pislik gördüm. Şimdi bir de onu temizlemem lazım. Daha ocak temizlenecek falan. Ee, ben şimdi kendime yemeğimizi yedik. Hakan derse gittiği için hemen çay demlemeyeceğim. Gideyim kendime bir Nescafe yapayım. Bugün yanlış hatırlamıyorsam günlerden salı ve Masumlar Apartmanı var. Onu izleyeceğim inşallah. Gün kavramı da kalmadı artık. Onu hallettikten sonra buraları bir toplarım, yoğurdumu, mayalarım falan filan derken hop artık oturmaya geçerim. Biraz Nilhan'la ilgileneyim. Dediğim gibi ben şimdi şuradaki e, parça, kalan parçaları dolaba yerleştireyim. Ondan sonra kahvemi içeyim, keyfimi yapayım. Sonra geleyim mutfağımı toplayayım. Size de bay bay diyeyim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, abone ol butonunun orada zil işareti var. Onu da tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.